Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Birkaç not aldım ama o notlar hakkında kısa bir yorum yapmak arzu ediyorum. Bizim gibi veya benim gibi düşünmeyenler bir sürü insan var, bir sürü farklılıklar var. Mesela tarikatlar birbirine farklı düşünebilir, cemaatler farklı düşünebilir, mealistler var, mealciler, onlar farklı düşünebilir. Veya meşhur televizyonda olsun, medyada çok tanınan ve bilinen hocalar çok çok birbirlerine farklı farklı düşüncelerle, farklı farklı eleştiri yaklaşımlarla. Bu konuda duruşumuz ne olmalı? Yani her ne kadar bunlar atıyorum bir elin parmağını veya işte iki elin parmağını geçmeyecek şekilde görünüşte az insanlar ama fakat çok farklı farklı düşüncelere birbirlerini tenkit eden, birbirine çok muhalif düşen vaziyetlere şahit oluyoruz. Bir mümin olarak, hani aciz bir mümin, kusurlu bir insan olarak, bir Müslüman olarak bizim duruşumuz nasıl olmalı diye kendi nefsime bir soru geldi aklıma. Değerli kardeşlerim, şimdi <clears throat> en sapık demeyeyim de, yani en sapkın da demeyeyim, en yanlış görünen tarikatlarda dahi veya en yanlış görülen cemaatlerde dahi veya en yanlış görülen mezheplerde dahi veya en yanlış gördüğümüz, tanıdığımız mealist, mealcilik, sünneti şey yapan, inkar eden veya sünneti pek kale almayan vesaire vesaire bir sürü insan sayabilirsiniz bu konuda farklı olarak. Burada toptancı olarak işte şunları tenkit edelim, bunları tenkit edelim, bunları dışlayalım. İyi de böyle bir yaklaşım hep ötekileştirici oluyor. Bu yaklaşımlar beğenmediğin bir insanın çok beğendiğin hareketleri var. Yani mesela bir akademisyen düşünelim veya bir hoca olsun veya böyle tanınmış profesör veya akademik kariyeri yüksek insanların bazen böyle uç noktalarda hataya girdiği yanlış böyle yorumlarla kafaları karıştırıcı şeyler de bulunabiliyor. Lakin bunlar varken aynı zatın, aynı şahsın, aynı kişinin çok müsbet, çok güzel, altına imzanı atabileceğin çok güzel şeyler de var yani. Fikirleri ve yorumları var, tercihleri var. Öyle olunca bir Müslüman olarak atıyorum bir örnek olsun mesela. Ben Mehmet Okuyan'ı severim. Ama farz edin ki eleştirdiğim, katılmadığım, hak vermediğim, uygun görmediğim görüşler de var. Veya bunu İslamoğlu mesela, Mustafa İslamoğlu.
Yani toptancı yaklaşımla onları tahkir edecek şekilde şeyler, yargılamalar, yorumlar görünüşü parlak gibi geliyor. Yani böyle bir bizi taraf olarak bir yere bağlayabiliyor ama fakat hoş olmuyor, doğru olmuyor. Niye? Ya kardeşim, birincisi insan olmakla insani bir kardeşliğimiz var. Yani o insanlarla mutlaka selamun aleyküm diyebileceğin veya en azından merhaba diyebileceğin, en azından böyle bir tebessüm edebileceğin bir bağın kalsın. Yani tamamen işte sen lan zındıksın, kafirsin, efendime söyleyeyim münkirsin, yani şey yapmak değil de her insanla şöyle bir merhaba diyebileceğimiz, selamünaleyküm diyebileceğimiz bir bağımız olsun. Ki o bağları zaten tesis eden İslamiyet, Kur'an, iman değil mi? Yani amel-i salih. Şimdi bazen böyle bakıyorum mesela her cemaatta bazı ne derler uç noktada insanlar bir yorum yapıyorlar. Anam, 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 onu yaklaştırma öbürünü. Falancayı yaklaştırma, filancayı bilmem şöyle böyle. İyi de kardeş, bu hoş olmuyor. Onu seven bir sürü insan var. Masum insanlar var. Böyle samimi insanlar var. Veya o sevmediğin veya tenkit ettiğin insanlar içerisinde gayet de isabetli fikir sahibi, yorum sahibi güzel şeyler de var yani. Bu tamamen her şeyde Ebu Leheb değil. Ebu Cehil değil yani şimdi. Ebu Cehil bile aslında kendi zamanında bazı özellikleri olan Hazreti Ömer'in ayarında bir adam. Yani şimdi Ebu Cehil dediğin adam Ömer bin Hişam. Ömer bin Hattab, Hazreti Ömer Müslüman olduktan sonra Ömer bin Hişam da Ebu Cehil. Yani şimdi tamamen de bu insanın o gündemde veya o zamanında sıfır insanlar değil, sıfırın altında insanlar değil ki. Belki bazı özellikleri de var yani. Fakat bedihi bir hakikati inkar ettiği için, yani hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de amcası gibi bir durumunda olduğu halde o bedihi bir hakikati inkar eden Ebu Cehil, cehlin babası olur. Ama şimdi zamanımızdaki insanlar Ebu Cehil değil kardeşim. Ne kimse Firavun, ne Ebu Cehil, ne de Nemrut. Karşımızdaki insanlar bir mümin. Karşımızdaki insan bir insan, bir Müslüman. Senin de çok hakikatleri paylaşan insanlar. O zaman konuşurken, yorum yaparken ne yapacağız? Ya ben bu insanla yüz yüze kaldığım zaman, bu insanla baş başa kaldığım zaman, bu insanla bir yolculuk yapmaya kalksam, Yani geri baktığın zaman hiç arada sarılabileceğin, merhaba diyebileceğin ortamı bırakmıyorsun. Yani bir dil var ama o dil her tarafa yaralayıcı ve kınayıcı ve yırtıcı bir vaziyette oluyor. O yüzden buna dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani tamam, her fikre katılmayabiliriz. Ben de katılmayabilirim. Senin fikrine katılmadığım gibi sen de benim fikrime katılmayabilirsin. Ama saygı çerçevesinde gayet halim, selim bir şekilde her fikrimizi konuşabiliriz. Yani adam yanlış da olsa bazı itikadi veya ameli noktalarda fikirlerini, yorumlarını söyleyemeyecekse, sen onu hemen öyle dışlayacaksan ortamı tamamen kapatıyoruz. Değerli kardeşlerim, bu konuda Risale-i Nur eserleri bu ölçüyü verdiğini düşünüyorum ben. Bak, Üstad Hazretleri'nin davranışlarında, hayatında bunun çok güzel müsbet örneklerini biz görüyoruz. Yani her türlü fikri dinle, önce bir eleştirmeden dinle, daha sonra kavli bir şekilde karşıdaki insanı ikna etmeye çalış. Ayrıldığın zaman en azından sarılabileceğin, yani kardeş kardeşim bir sırt, ne derler ondan sonra omuz omuza verebileceğin bir ortamın olsun. Yoksa inanın çok tenkit edeceğim derken müminler, Müslümanlar birbirini yaralayıcı, hatta bir defa yan yana gelince selamun aleyküm diyecek ortamı kalmayacak şekilde bir irtibatımız oluyor. Bu da bizi hep yaralıyor, hep parçalıyor. Müslümanlar böyle olmamalı diye düşünüyoruz. Rabbim inşallah innemel müminun ihve. Bütün müminler kardeştir. Kardeşler birbirine ne yapar? Sarılırlar, muhabbet ederler, yerler, içerler. Yani bazı her noktada birleşmeyebiliriz. Farklı noktada farklı yorumlarımız olabilir. Bunlar olsun ama bunlar adavetimize, düşmanlığımıza değil, muhabbetimize şey olmalı. Yani aradaki ilgimize, konuşmamıza, muhabbetimizin tesisine vesile olmalı inşallah. Tabii ama tamamen birbirine hakaret eden, tamamen birbirine böyle küfreden, artık o çerçeveyi aşmışsa o istisna. Ona istisna demek lazım. Rabbim inşallah müminlerin uhuvvetini, muhabbetini, ittihad-ı İslam'ı netice veren, sonuç veren İslam kardeşliğini yaşamayı ve iman ve marifetullah'ta terakki etmeyi Allah ve Resulullah ve bütün insanlığı ve yaratılanı ve yaratandan ötürü sevme noktasında Rabbim aynı istikamette, aynı çizgide olmayı bizlere de sizlere Rabbim ihsan etsin inşallah değerli kardeşlerim.